Ankara Büyükşehir Belediyesi PORTAŞ Genel Müdürlüğü'nce Sıkmalık Portakal ve Hicaz Cins Sıkmalık Nar Alım İşi ihalesi 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 14-19. Maddesi açık ihale usulüyle ihale edilecektir. İhalemiz sıkmalık portakal ve Hicaz cins sıkmalık nar olmak üzere iki kısımdan oluşmaktadır. İhale ilanı EKAP üzerinden yayınlanmış olup toplamda 7 adet istekli olabilecek firma döküman indirmiştir. İhale saatine kadar 6 adet istekli tekliflerini sunmuşlardır. İşimizin yaklaşık maliyetini okuyorum. Sıkmalık portakal alım işi için 8 milyon Türk lirası, Hicaz cins sıkmalık nar alım işi için 8 milyon 60 bin TL olmak üzere toplamda 16 milyon 60 bin TL'dir. Evet, sırayla teklifleri açalım.
İhalemize toplamda 6 adet firma teklif vermiş olup sırasıyla okuyorum. Kılıçarslan Tarım, Gıda, Turizm, Nakliyat, İnşaat, Hayvancılık, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Agrolink Gıda Limited Şirketi, Muharrem Bayan firması, Ünal Deli firması, Mona Lisa Gıda, Ziraat, İnşaat, Enerji, Petrokimya, İthalat, İhracat, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Cengiz Karstarlı firması. Sırayla teklifleri açıyorum.
Bir saniye. Nerede Cengiz?
Karstarlı. Kılıçarslan Tarım, Gıda, Turizm, Nakliyat, İnşaat, Hayvancılık, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi teklifini açıyorum. Kılıçarslan Tarım, Gıda, Turizm, Nakliyat, İnşaat, Hayvancılık, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Birinci kısım sıkmalık portakal için 6 milyon 850 bin Türk Lirası. İkinci kısım Hicaz cins sıkmalık nar için 7 milyon 664 bin Türk Lirası olmak üzere toplamda 14 milyon 494 bin Türk Lirası teklif vermişlerdir.
Bir dakika kapatmayalım orayı.
Tabii ki.
Birim fiyatına bakalım. Tamam, ikinci teklifimize bakalım.
Bir saniye açalım.
Teminatı kontrol edelim.
Geçici teminat mektubu referans numarası
Tutarı.
435.000 Türk Lirası. Uygun mudur?
Tamam değil mi? %3'e tekabül ediyor. Evet. Tamam, uygundur. Uygun.
Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyorum. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin belgeler girilmiş. Teminat mektubu ayırt edici numarası girilmiş.
Tamam, kaydedelim. İkinciye geçelim.
Bu İnternetimiz biraz yavaş şimdi.
Tamam şimdi oldu.
İkinci firmamız AgroLink Gıda Limited Şirketi teklifini açıyorum.
Agrolik değil mi?
AgroLink. AgroLink Gıda Limited Şirketi iki kısım için teklif vermiş. Birinci kısım sıkmalık portakal için 6 milyon 750 bin Türk Lirası. İkinci kısım Hicaz cins sıkmalık nar için 7 milyon 540 bin Türk Lirası olmak üzere toplamda 14 milyon 290 bin Türk Lirası. Geçici teminat için mektup sunmamış, nakit yatırıp yatırmadığına yeterlilik bilgileri tablosunda bakacağız. Yok. Geçici teminat mektubu yatırmış. Teklif. Toplam tutarı 430 bin Türk Lirası.
430 bin.
Uygundur.
Tamam değil mi?
Evet, uygun.
Tamam, ilerleyelim.
Yeterlilik bilgilerine geçiyoruz. Ortak ve yöneticiye dair bilgiler sunulmuş. Teklif vermeye yetkili olduğuna dair bilgiler sunulmuş. Teminata ilişkin bilgiler sunulmuş. Üçüncü firmamız Muharrem Bayan. Teklifini açıyorum. Birinci kısım sıkmalık portakal için 8 milyon 250 bin Türk Lirası. İkinci kısım Hicaz cins sıkmalık nar için 9 milyon 880 bin Türk Lirası olmak üzere toplamda 18 milyon 130 bin Türk Lirası teklif sunmuşlardır.
Bir saniye.
900 880 bin nar için.
Doğrudur. 9.880.000 Türk Lirası.
Tamam, teminatına bakalım.
Teminat mektubu var firmanın. 550.000 TL tutarında.
Uygundur.
Geçerlilik tarihi 10.02.2025.
Tamam.
Yeterlilik bilgileri tablosu. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin belgeler görünüyor. Teminata ilişkin
Belge var.
belgemizin ayırt edici numarasını girmişler. Dördüncü isteklimiz Ünal Delil firması. Teklifini açıyorum.
Ne?
Ünal Delil.
Deri.
Delil.
Tamam.
Teklifini indiriyorum. İstekli yine iki kısım için teklif vermiş. Birinci kısım sıkmalık portakal için 6.925.000 Türk Lirası. İkinci kısım Hicaz cins sıkmalık nar için 8.502.000 Türk Lirası olmak üzere toplamda 15.427.000 Türk Lirası. Teklifini tekrar okuyorum. 15.427.000 Türk Lirası.
Teminatına bakalım.
Elektronik ortamda 464.000 Türk Lirası tutarlı geçici teminat sunmuş, uygundur.
Uygundur.
Geçerlilik tarihi 10.02.2025.
O da uygundur.
Yeterlilik bilgilerini açıyoruz. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin belgeler girilmiş. Teminata ilişkin bilgiler girilmiş. Yine geçici teminat ayırt edici numarası mevcut.
Beşinci isteklimiz Mona Lisa Gıda, Ziraat, İnşaat, Enerji, Petrokimya, İthalat, İhracat, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyorum. Firma yine iki kısıma da teklif vermiş. Sıkmalık portakal birinci kısım için fiyatı 4.810.000 Türk Lirası. Hicaz cins sıkmalık nar ikinci kısım için fiyatı 6.357.000 Türk Lirası olmak üzere toplamda 11.167.000 Türk Lirası teklif sunmuşlar. Teminat mektubuna bakıyorum. 360.000 TL tutarında geçici teminat sunmuşlar. Buyurun olur. Bununla ilgili dekont sunmuşlar. Nakit teminat. Yeterlilik bilgileri tablolarına bakıyoruz. Ortak yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler girilmiş. Teminata ilişkin bilgiler girilmiş. Altıncı ve son firmamız Cengiz Karstarlı. Teklifini açıyorum. Cengiz Karstarlı firması yine iki kısım için ayrı ayrı teklif vermişler. Birinci kısım sıkmalık portakal için teklifini okuyorum. 9.500.000 Türk Lirası. İkinci kısım Hicaz cins sıkmalık nar için teklifini okuyorum. 9.880.000 Türk Lirası. Toplamda firmanın teklifi 19.380.000 Türk Lirası.
Teminata ilişkin belgelerini açıyorum. 650.000 TL tutarında teminat sunmuşlar. Uygun mudur?
Uygundur, evet.
Geçerlilik tarihi 18.02.2025.
Evet, uygundur.
Uygundur. Yeterlilik bilgileri tablosuna bakıyoruz. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin belgeler girilmiş. Teminata ilişkin belgeler referans numarası yine girilmiş olarak görünüyor. Başkanım, teklifler okundu.
Tamam, teklifler okundu. Açık olarak duyuldu. Teklifler değerlendirildikten sonra tarafınıza tebliğ edilecektir. Katılımcılara teşekkür ederiz. Oturumu kapatıyorum.